I don't use some of the uh, less proven uh, approaches.
Such as?
Uh, I don't plant trees.
Ah.
Bill Gates coştu yine. Neymiş? Ağaçların faydası yokmuş. Malum, her konuya el atıyor Gates. Her şeyi dizayn etmeye çalışıyor. Sağlık alanında en tepedeki lider, salgınları çıkmadan kokluyor. Aşıların provokatörü, pandeminin sözcüsü, Dünya Sağlık Örgütü'nün bir nevi ortağı. Yapay et ve böcek yedirme konusundaki zirvedeki uzman rolünde. İklim denildiğinde artık iklim bilimcilere değil, Gates'e soruluyor. Zoolojiyi en iyi o biliyor. Özel üretilmiş sivrisinekleri bile var. Botanikçi, ziraatçı, endüstri mühendisi. Bütün uluslararası kurumlar ağzına bakıyor. Gelin şimdi Bill Gates'in planını anlatalım. Diyeceğim o ki, oturduğu yerden her konuda atıp tutuyor. Ee, onu takip edenlerin de nihayetinde olup bitenler hakkında bir fikri oluyor. Ama öyle değil, iş ciddi. Dünyanın en zengin adamlarından biri olması da önemli değil. Global düzeni ve geleceğimizi planlayan, üstelik dediğini de yaptıran biri Gates. Bir şey söylüyor, fütüristik bir tahmin yaptı sanıyorsunuz. Ana akım medya öyle yansıtıyor ama birkaç yıl sonra dedikleri gerçekleşiyor. Meğer tahmin değil, tezgahmış. İlk bakışta çok konuşuyor gibi görünüyor. Oysa belli ki misyonu üstlenmiş. Hakkındaki hikayeler de böyle yazılıyor zaten. bin dokuz yüz yetmiş beşte elde taşıyacağımız bilgisayarların çok büyük işler yapacağını söylemişti, oldu. bin dokuz yüz seksen beşte interneti haber verdi, haklı çıktı ve benzeri. Hem ahir zamanlar habercisi hem de modern mesihyanik vaiz. Bütün dünyada uyuşturulmuş gibi onu izliyor. Politico dergisi iki bin on yedide Bill Gates için dünyanın en güçlü hekimi başlığını attığında gülmüşlerdi. Sonrasını gördük. Amerika'dan sonra Dünya Sağlık Örgütü'ne en çok mali yardımda bulunan adamdan söz ediyoruz. Şimdi Gates, inekler iklime zararlı dediğinde gülüp geçenlere de şaşmak gerek. Düşünün, bu adam henüz iki bin on altıda iklim değişimiyle mücadele programına bir milyar dolar vermişti. Şimdi geldik ağaçlara. Bakalım okullardaki kitapları da değiştirelim, ağaçlar yararlı değil diyecek mi? Soruyor musunuz hiç? Dümdüz araziler istiyor. Onları ne yapacak bu adam? Gidiş, gidiş değil. Microsoft'un kurucusu, Amerikalı milyarder Bill Gates, yaptığı çıkışlarla çok konuşuluyor. İklim değişikliğiyle mücadele ettiği bilinen Gates, yaptığı arazi alımları nedeniyle felakete hazırlanıyor. Söylentilerini de beraberinde getirmişti. Hayvancılığın dünya için bir felaket olduğunu söyleyen Gates, sentetik et yenmesi gerektiğini savunmuştu. Zengin ve orta gelirli ülkelerin hayvan eti yerine sentetik et tüketmelerini tavsiye eden Gates, bu kez Ağaç çıkışıyla gündeme geldi. Bilim dünyasına yönelik farklı çıkışlarıyla konuşulan Bill Gates, ağaçların doğaya hiçbir faydası olmadığını iddia etmiş. New York Times gazetesinin iklim zirvesinde konuşan Gates, ağaç dikmenin hiçbir şeye fayda sağlamadığını söyledi. Ağaç dikmiyorum. Ağaç dikmenin faydası hala kanıtlanmamış bir şey. Ağaçların iklim için iyi olduğuna sadece aptallar inanır ifadelerini kullanan Gates'in bu sözleri çevrecileri ayağa kaldırdı. Ağaç dikmenin iklim kriziyle mücadelede doğruluğu kanıtlanmamış bir şey olduğunu savunan Gates, bazı insanlar yeterince ağaç dikmeyle iklim sorununun tamamen çözülebileceğini düşünüyor. Bu tamamen saçmalık. Biz bilim insanı mıyız yoksa aptal mıyız? Hangisi olmak istiyoruz? İfadesini kullandı. Gates'in açıklamaları tartışmaları alevlendirdi. Ağaç dikilmesi gerektiğini savunanlar, bir trilyon ağacı dikmenin ve korumanın emisyonlarda net sıfır hedefine ulaşma konusunda önemli bir rol oynayacağını vurguladı. Amerikan basınında yer alan bazı haberlerde ağaçların karbondioksiti emdiğinin altı çizildi. Gates daha önce de koronavirüs pandemisinde olağan şüpheli olarak gösterilmişti. Dünyayı bekleyen yeni salgının çiçek hastalığı olduğunu söyleyen Gates, B B C'ye yaptığı açıklamada Mars'a gitmek yerine kızamık aşısı satın almayı tercih edeceğini söylemişti. Gates, Mars'a seyahatin paranın doğru kullanımı olmadığını, bunun yerine aşılara yatırım yapmayı tercih edeceğini belirtmişti. Evet, ağaçların çimen veya kar gibi toprağı örtebileceği diğer şeylerle karıştırıldığında araziyi daha karanlık hale getirdiğini, karanlık yüzeylerin daha fazla ısıyı emdiğini, hapsettiğini, sonuçta da yerel iklimi ısıttığını iddia edenler var. Tıpkı küreyi ısıtmamak için doğal et yerine sentetiğin tercih edilmesi gerektiğini söyleyen akıllılar gibi. Ben hedeflerinin doğal hayatı korumak kılıfıyla insanı ve insanlığa dair ne varsa yok etmek olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de bilim insanı mıyız yoksa aptal mı, hangisi olmak istiyorsunuz diyen Gates'in karşısında aptalların safında kalmayı tercih ediyorum. Bill Gates yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz elli beş tarihinde Seattle, Amerika'da dünyaya geldi. Henüz on iki yaşındayken özel bir okulda informatik yani bilişim kurslarına gitti. Okuldan arkadaşı Paul Allen'la birlikte boş zamanlarını genellikle bilgisayar yazılımları üzerinde çalışarak geçiriyordu. Oturdukları muhite yakın bir şirketin bilgisayarlarını para ödemeden kullanmak için iki arkadaş kullanıcılar için yazılım hatalarını arayıp buluyorlardı. Bu şekilde bilgisayar konusunda uzmanlaştılar ve bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde ilk şirketlerini kurdular. Traf-O-Data. Bu şirket trafik sayım ve kontrol sistemi için yazılımlar üreterek hemen yirmi bin dolarlık satış yapmıştır. Gates ve Allen, Altair için bin dokuz yüz yetmiş dörtte Basic isminde bir yazılım dilini geliştirdi. M I T şirketi, Gates ve Allen'dan pazarlama ruhsatını satın aldı ve kendilerine sistemi geliştirmeleri için sipariş verdi. Bunun üzerine Gates tahsilini bıraktı ve Allen'la birlikte Microsoft şirketini kurdu. Microsoft'un yazılım alanındaki kesin başarısı Apple'ın Microsoft'a verdiği sipariş üzerine gerçekleşti. Macintosh için çeşitli uygulama sistemleri.
Word, Excel ve benzeri şeyler geliştirdiler. Gates şirketini bin dokuz yüz seksen altıda anonim şirkete çevirdi. Aradan çok geçmeden sadece kendi yüzde kırk beşlik payının borsa değerinin bir milyar doların üzerinde olduğu söylendi. bin dokuz yüz doksan dört senesinde Melinda Gates ile evlenen Bill Gates'in isimleri Jennifer Katharine Gates, Rory John Gates ve Phoebe Adele Gates olmak üzere üç evladı vardır.
Bizim Rabbimizden başka yönelecek hiçbir mabudumuz, milletimizden başka yaslanacak hiçbir dayanağımız yoktur. Sayın Trump, siz Türkiye'nin demokrasi iradesini dolarlarınızla satın alamazsınız. Bizim kararımız bellidir. Bu süreçte elbette ekonomiyi de bir silah gibi kullanmaktan geri kalmadılar. Türkiye'nin bu kadar yükü çekemeyeceğini ve dizleri üstüne çökeceğini sandılar. Ama hamdolsun başaramadılar. Eğer biz sürekli birilerinden korkar halde yaşarsak bilesiniz ki yaşama hakkınız olmaz, hakkımız olmaz. Her dediklerini yapan, her istediklerini yerine getiren, adeta emirlerine amade bir Türkiye hayaliyle yanıp tutuşanlar, biz kendi ajandamızı takip ettikçe, onurlu ve dik bir duruş sergiledikçe adeta kuduruyorlar ve kuduracaklar.